Öcalan'ın serbest kalması konuşulurken Selahattin Demirtaş neden içeride? DEM Parti nedir, ne değildir? Terörsüz Türkiye veyahut da Barış Süreci. Bütün bu kapsamda neler oluyor ama aslen Selahattin Demirtaş neden içeride? Biraz bunlara bakalım. Dolayısıyla DEM Parti'yi anlatayım biraz size. Öncelikle söylemek gerekiyor ki Kürt siyaset hareketi müthiş bir dirayet ve mücadele örneğidir. Gerçekten de dünya siyaset tarihine geçecek bir örnek var burada. Çünkü bakın 1990 yılında PKK'nın siyasi kanadı olarak Halkın Emek Partisi kurulmuştu. Kısaca HEP. Yani Z kuşağı okuduysa veya izlediyse bir andın <laughs> belgesellerini, başka içerikleri muhakkak biliyorlardır. SHP listelerinden meclise girmişti bir grup HEP milletvekili, ancak yemin töreninde Kürtçe yemin etmeye çalıştıkları için yaka paça meclisten atılıp milletvekillikleri de düşürülmüştü ve parti de kapatılmıştı ve bu insanlar ceza almışlardı. Mesela Leyla Zana onlardan biriydi. Şu aralar ne yapıyor gerçekten merak ediyorum doğrusu. Şöyle bir izlek devam etti HEP'in kapatılmasının ardından. HEP'in kapatılacağı anlaşılınca Özgürlük ve Eşitlik Partisi ÖZEP'i kurdular 1992'de. O da kapatılınca Demokrasi Partisi DEP kuruldu. O da kapatılınca Halkın Demokrasi Partisi HADEP kuruldu. HADEP bir 10 seneye yakın falan faaliyet gösterebildi. Sonra Demokratik Halk Partisi DEHAP kuruldu. Sonra Demokratik Toplum Hareketi DTH kuruldu. Bakın partiler kapatılıyor, yeni partiler açılıyor. Sonra Demokratik Toplum Partisi DTP kuruldu. Sonra Selahattin Demirtaş'ın liderliğinde Barış ve Demokrasi Partisi BDP kuruldu. Sonra Halkın Demokrasi Partisi HDP kuruldu. Sonra Demokratik Bölgeler Partisi DBP kuruldu ve en nihayet Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, yani bugünkü DEM Parti kuruldu ve faaliyetlerini yürütmekte. O yüzden diyorum müthiş bir dirayet ve mücadele örneğidir diye. CHP'liler Ekrem İmamoğlu'nun X hesabı kapatılınca ne yapacaklarını birden şaşırmışlardı, hatırlıyorsunuz. Kürtler partileri kapatıldıkça yeni parti açarak bugünlere geldiler. Yani siz de bir zahmet yeni bir X hesabı açıp mevcut hesap kapatıldıkça o şekilde devam edeceksiniz. Şimdi bu hareketin bu 35 sene sürekli partisi kapatıldıkça yeni parti açarak bugünlere gelebilmesinin aslında tek bir motivasyon kaynağı olabilir baktığınızda. Ölümüne bağlı olunan bir dava, bir mücadele. Evet, bugünün DEM Partisi spesifik bir davanın partisidir. Yani o da Kürtlerin siyasi ve kültürel haklarının tanınmasını sağlamak, PKK'nın taleplerinin siyasi platformda konuşulması ve Türkiye'yi kana boğan bu işin çözülmesi. Dolayısıyla DEM Parti Kürtlerin partisidir denebilir. Yani bununla ilgili tartışmalar da var ama bugün hala DEM Parti Kürtlerin partisi diyebiliriz. Bir ara Türkiye Partisi olmak vizyonunu kucakladı parti. Çünkü bir siyasi parti eğer toplumun tamamını kucaklamıyorsanız bir siyasi parti olarak Anayasa Mahkemesi'ne sizi kapatabilmesi için ciddi bir argüman da vermiş oluyorsunuz. O yüzden mesela feministler bir kadın partisi kuramıyorlar. Yani toplumun tamamını kucaklamanız gerekiyor. Ama bu Türkiye Partisi olmak vizyonu ve o vizyonun sahibi ciddi bir biçimde de cezalandırıldı. Selahattin Demirtaş'tan bahsediyorum ama ona geleceğim. Şimdi dolayısıyla Öcalan'ın serbest kalması durumu söz konusu olunca DEM Parti bu yapısından dolayı babasını tanımaz. Tanımıyor. Yani ne CHP'yi umursar ne de bir başkasının 35 yıldır uğruna mücadele ettikleri davalarının en önemli aşamalarından birinin artık ucuna kıyısına onu gerçekleştirmek noktasına gelmişken CHP'li belediye başkanlarının tutuklanmasıyla falan ilgilenecek halleri elbette yok. Zaten Erdoğan da biraz böyle olsun diye terörsüz Türkiye ya da PKK'nın silah bırakması, Öcalan'ın serbest kalmasıyla CHP'li belediyelere yönelik operasyonları aynı zamana denk getirdi. O da bir siyasi hamleydi. Yani Öcalan'ı serbest bırakma gücüne kim sahipse DEM Parti ya da Kürt siyasi hareketi gidip onunla oturur konuşur. Ve nitekim şimdi de Recep Tayyip Erdoğan'la görüşüyorlar. Dediğim gibi CHP'li belediyelere yönelik operasyonlara pek ses çıkarmıyorlar. Ama arada bir şeyler de söylüyorlar, söylemiyorlar da değil. Öcalan konusunda işlerin istedikleri istikamette gitmesi için yeni anayasa karşıtı cepheyi de boş bırakmıyorlar. Öcalan serbest kalırsa ve PKK'lılar milletvekili olup meclise girerlerse yeni anayasaya destek verecek Kürt siyasi hareketi ya da DEM Parti, ama olmazsa CHP ile aynı safta yeni anayasaya karşı duracaklar. Yani başka detaylar da var elbette ama hani çok çok kabaca durum bu. Çünkü DEM Parti budur. Tek olayı Kürt meselesidir ve Öcalan'dır. Bunun kapsamını geliştirmek isteyen kişiye ve onun nasıl cezalandırıldığına geliyorum şimdi. DEM Parti dediğim gibi Türkiye Partisi olayım, Türkiye'deki bütün halkları kucaklayayım, Türkiye toplumunun tamamına hitap edeyim gibi bir vizyona sahip olayım dedi bir ara. Hani olabilirdi de gayet de iyi olurdu, çok da harika olurdu. Bunun yolu da açılmıştı. Selahattin Demirtaş açmıştı bunun yolunu. PKK'nın silah bırakmasının zamanının geldiğini ilk söyleyen kişi de Selahattin Demirtaş'tır 2015'te, hatırlayın. Hani bunu dile getiren DEM Parti'nin bütün Türkiye'yi kucaklayan bir sol parti, bir sosyalist parti olmasının yolunu açan Bir yandan PKK'ya silahları bırak artık derken bir yandan da Erdoğan'a seni Cumhurbaşkanı yaptırmayacağız diyen bir genel başkandı, bir liderdi Selahattin Demirtaş ve şimdi hala içeride biliyorsunuz ve zannediyorum ki Erdoğan İmralı heyeti ile görüşürken Demirtaş'ı pazarlık konusu yapmıyor. Böyle tahmin ediyorum çünkü bu süreç çok üst perdeden ve çok perdeler arkasında yürütülüyor. MİT yürütüyor bu süreci. Dolayısıyla kulaktan dolma bilgilerle size bir haber içeriği sunamayacağıma göre sezgilerimi sadece aktarıyorum. Fikrim budur diyebiliyorum. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın bu vizyonu cezalandırılmış durumda. Erdoğan'ın da PKK'nın da işine gelmedi o dönem Selahattin Demirtaş'ın bu duruşu. Yani PKK'ya silahları bırak diyor. Erdoğan'a da seni Cumhurbaşkanı yaptırmayacağız diyor. Ne Öcalan memnun ne Erdoğan memnun. Tekrar ediyorum, Selahattin hala içeride. Ve işte tam bu yüzden Öcalan çıksa da Demirtaş içeride kalmaya devam edecek gibi görünüyor.